Göre hem hastalığa yakalanma oranında hem de hastaneye ve yoğun bakıma yatışta daha iyi korunduğu anlaşıldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada iki tane oyuncağımız var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımız 30 aboneye ulaştı.
Ancak 3 doz aşı olmuş vatandaşlarımızın aşı olmalarının üzerinden henüz çok uzun bir zaman geçmiş değil.
Hepinize yürekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve ben de arkadaşlar bir anket yaptım.
Bu çalışmayı süre uzadıkça güncellemeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar şöyle dedim. Yani arkadaşlar
Çalışmamızın önemli sonuçlarından biri
konseptimiz ne olsun 30 abone kutlamasına dedim.
Oley.
3. doz uygulamasının gerekliliğini
Konsept kutlamasında
Edgar var.
bilimsel olarak ortaya koymuş olması.
birçoğunuz Jurassic World demiş.
Var.
Sizleri ön sonuçlar hakkında bilgilendirirken ilk verilere göre 3 doz inaktif
Ve ben de Godzilla figürü alacaktım arkadaşlar. Godzilla figürü alacaktım. Ha bu arada cidden alacaktım arkadaşlar yani.
Garip
aşının en iyi korumayı sağladığını paylaştık.
Ama maalesef ki babam onu bulamadı arkadaşlar. Bulamadı babam.
O resmi.
Çalışma sonuçlanınca anlaşıldı ki
Ben de arkadaşlar o zaman istediğiniz
Hayır, Nani ölme sakın.
3 doz inaktif aşı ile 2
yapayım ve Jurassic Park
Ölme Nani.
doz inaktif ve 1 doz mRNA aşısı yapılmış kişiler benzer oranda korundu.
anket yapalım dedim. Ve arkadaşlar iki tane gittim oyuncak aldım. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane oyuncak aldım gibi.
Bunun yanında 3 doz aşı olmuş kişiler 2 doz aşı olmuş
Ve arkadaşlar şimdi beraber arkadaşlar bu iki oyuncağı da
Tamam
kişilerden daha iyi korundu.
açacağız arkadaşlar.
kardeşim, tamam. Kim artık ya?
Bu aşı programımız açısından
Önce arkadaşlar şu küçük kutudan başlayalım.
Al gerçek.
son derece önemli bir sonuçtur.
Piper.
Şimdi arkadaşlar bunu açıyorum.
2 doz inaktif aşı olmuş vatandaşlarımızın
Açıyorum.
Piper Bir de
3. doz ister mRNA ister inaktif aşı olmasının gerekli olduğu anlaşılmıştır.
Arkadaşlar içinden bir tane yumurta çıktı, hatta göstereyim bakın. Bir tane yumurta çıktı içinden böyle bir tane.
2 doz mRNA aşısı olan vatandaşlarımız içinse
Böyle farklı yumurtalarım var.
Aldılar.
Şimdi arkadaşlar o zaman içinden ne çıkacak?
3. doz çalışması yeni yapılmaktadır.
Baba biraz yaklaştır kamerayı ya şuraya.
Bomba mı bu?
Aşıyı geliştiren ekibin açıklamaları mRNA aşısı olanlar için de
Şimdi arkadaşlar o zaman açıyorum, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Aldılar.
3. doz uygulamasının gerekebileceği yönünde.
Aldılar. Hadi Nita geçin buradan.
Oo baba, vallahi iyi
Oraya gidiyorlar.
Ülkemizde mRNA aşıları inaktif
almışsın he. Arkadaşlar bunları babam aldı,
Bombaların
aşıdan sonra
sürpriz yani, bana söylemedi.
yolculara gidiyorlar.
Ne çıktı?
kullanılabildiği için bu konuda yeterli veri henüz yok.
T-Rex almışsın baba. Oo vallahi güzel.
Süper.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar bu böyle tıkladığınızda bu hareket ediyor ha.
Ancak ön sonuçlar belirli bir süre sonra 2 doz mRNA aşısının
Güzel tontiş bir tane T-Rex oyuncağı almış şu an babamız bize. Tontiş bir tane T-Rex oyuncağı.
Nero böyle geçer.
Küçücük bebek herhalde bu. Değil mi bak, bebek herhalde bu.
Evet bebek.
5.
Baba sen bunu nereden aldın ya?
Nani direkt geçer kardeş.
Hmm, nereden?
Işınlandı.
McDonald's'tan.
McDonald's'tan mı aldın oğlum sen bunu?
Evet.
McDonald's'tan oyuncak almış arkadaşlar.
Oha. Çok zor da geçti. Max ölür.
Şöyle bir güzel bir tane T-Rex oyuncağımız var arkadaşlar. Neyse şimdi bunu arkadaşlar şöyle güzel bir tane.
Yani Max. Hangi karakter?
Bu arada bu yumurtadan çıktı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya bunlar niye uçuyor diye soracak olursanız havada çok rüzgar var gerçekten. Çünkü şurası kusura bakmayın, bakın arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz böyle.
Nita var burada.
Al bunu açacağım, bir tane T-Rex oyuncağı çıktı.
Geliyor var.
Burada da kartı var işte, Tyrannosaurus Rex'miş.
Bu geldi.
Güzel, o zaman şimdi baba bunu hemen yumurtasına koyalım arkadaşlar.
Piper.
O zaman ne yapalım bize hemen yumurtasına koyalım.
Wow.
Biraz saçı şeyler gördüm ben.
Şeri mi? Ama verir.
Olmadı.
Başka modları alayım. Mortisler.
Arkadaşlar olmadı vallahi kağıt. Kağıdı sığdıramadım.
Bir enerjiyle 17 adam öldürecek miydi? Öldüremeyeceksin. Nerede?
Kapattık arkadaşlar, güzel. Evet.
Öleceksin
Yumurtamızı kapattık. Yumurtası da böyle gözüküyor arkadaşlar. Bir tane tam kapatalım arkadaşlar ki tam gözüksün, böyle tam kapatsın.
Ahmet'in Yıldız puanıyla hangi şeylerim var?
Güzel arkadaşlar. Böyle bir yumurta. Şimdi o zaman buna kutusunu geri koyalım.
Neylerin?
Baba iyi T-Rex almışsın gerçekten.
Kostümlerim var.
Helal olsun sana. Gitmiş arkadaşlar, adam kocaman McDonald's'tan almış. O zaman arkadaşlar T-Rex'imizi kenara koyuyoruz.
No dedi.
Parladı.
Şimdi arkadaşlar babamla bizim seçtiğimiz bir tane oyuncağı göstereceğim size.
Ay Prosta ya güzelmiş sürekli.
Arkadaşlar bu oyuncağı siz bilmiyorsunuz
Kötü.
Değil, güzel.
herhalde yani. Bu dinozoru yani.
Değil. Değil, çok az güzel.
Bu dinozorun adı arkadaşlar Edmontosaurus. AVM'de yani arkadaşlar AVM'ye gitmiştik.
Minecraft çık. Ne?
Orada dinozor oyuncağı arıyorduk Jurassic World'da.
Bunlar ne?
Gerçek değil bu.
Tek bunu bulabildik arkadaşlar.
Bir dakika Lara, bu kim o?
Yani daha ben başka T-Rex alacaktım normalde ama bunu bulabildik arkadaşlar.
Kanka gerek yok.
Ne yapalım yani, bunu bulabildik. Ve şimdi bunu açacağız arkadaşlar ve oyuncağı size göstereceğim.
Orada bir şey var, gördün mü?
Arkadaşlar şimdi babam annemden bıçak istedi ve bunu açacağız arkadaşlar, bu paketimizi. Paketimizi açacağız. Bu arada oyuncak da güzel gerçekten.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar güzel bir oyuncak.
Şurada gömlek gibi bir şey var diyor.
Yok oyuncağımız. Şimdi babamız açıyor arkadaşlar.
Tamam.
Bir de öyle bir şey var. Aa, bunda gömleği gibi bir şey var.
Ve evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyuncağımız da bu.
Bunun elinde böyle bir şey var. Tamam.
Era Griff.
Spike'ın kostümünü bakıyorum.
Evet arkadaşlar oyuncağımız böyle. Baba kamerayı geri aldı.
Burada kupa yok.
Arkadaşlar oyuncağımız böyle görmüş olduğunuz gibi.
Spike çalmış.
Çalmış.
Çakal, hain Spike. Beleş olsa hangisini alırdın Lara?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Oyuncak böyle.
Beleş olsa sen hangisini alırdın?
Böyle abi.
Ben hiçbirini almadım.
Ben de.
Bu da kuyruğuna bakın.
Aa, Brawl Pass'te de var yalnız.
Ve arkadaşlar bunu da kuyruğunu döndürdüm mü bu şey sallıyor arkadaşlar.
Ben almayı yani iki elmas alıp Propest alabilirim.
Bunu görmemiştim arkadaşlar, bakın daha yeni gördüm. Şöyle yaptık mı bir de şunu. He vallahi güzel arkadaşlar
Aynen, her şeyi alırız.
Tamam.
dinozorun şurada.
Çok fazla
Çekilişimiz.
O bunu seçmiş.
Güzel yani. Yok. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Ay aşağı inmek oldu. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben bunu tanıdığım birisine veririm belki yani.
Ha, çok iyi bir paket.
Beni takip eden birilerine belki ben bu oyuncağı veririm.
Çok iyi bir araba açıldı.
Ya da şu oyuncağı falan veririm işte.
Dön.
Kim bilir arkadaşlar, belki veririz.
Ama bu çakma değil mi Lara?
Evet.
Emin değilim ama belki veririz.
Amber'la Leon aşık değil.
Yo aşık.
Kafasında iyi oyuncak.
Hayır.
Valla alın işte arkadaşlar size güzel bir dinozor işte.
Bak. Aşık.
Dudaktan öptü lan bebeği.
Güzel bir dinozor işte size.
Yani ama bu da fazla artık.
Dört ayak üstünde yürüyor bir de Triceratops gibi.
Amber belki doğru olabilir.
Kolu da yok.
Ama bunun sevgilisi var. Bu yüzden bu olamaz.
Bu arada arkadaşlar bu mavi fark ettiyseniz.
Bu doğru değil.
Ama Nita doğru.
Mavi ile sarı bir şey var burada.
Hayır.
Böyle güzel bir dinozor.
Zaten
Eski sevgilisi zaten. O pardon o.
Arkadaşlar tamam.
Edgar'la değil mi?
Şimdi iki oyuncağımızı da yaptıysak
Karıştırmışım ben.
gene
şimdi arkadaşlar size bu oyun
Bu dudaktan oluyor.
sonuna doğru çıkacak bir oyundan bahsedeceğim. Arkadaşlar ama bunları Jurassic Park hayranları söylüyorum.
Leon kesinlikle böyle.
Jurassic World Evolution diye bir oyun var arkadaşlar. Onun ikinci oyunu duyuruldu.
Ben burası.
Bu oyun sonuna doğru çıkacak arkadaşlar yani.
Kulağından mı?
Bu oyun
Evet.
Neyse Altay'ı.
sonuna sonra değil. Doğru. Arkadaşlar konuşamadım ya.
Ben bunu bir kere daha istiyorum.
Bu oyun sonuna doğru çıkacak.
Bir kere.
Evet.
Yani.
Bir kere.
Bu oyunda ben Edmontosaurus olur mu bilmiyorum ama olacak diye düşünüyorum.
Şu şey çok iyiymiş ya. Şu Bibi'yi görmek istiyorum ben. Bibi çok iyiymiş. Bak şimdi Bibi.
Çünkü birinci oyunda vardı Edmontosaurus.
Geliyor Bibi.
Yani bu dinozor birinci oyunda vardı yani. Burada vardı. Aa, düşüyorduk arkadaşlar.
Neyse şimdi 7, 8, 7, 9. Bu gerçekte var bu arada.
Aynen biliyorum.
Ama ondan fazlası yok. Değil mi Lara? Ondan fazlası yok.
Bartu tamam mı? Bitirelim
Bir saniye daha işte. Arkadaşlar işte böyle güzel bir oyuncağımız. Sesi de gayet arkadaşlar, sesi kayıp.
Aa bir tane daha
Böyle güzel oyuncaklarımız. Ha bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Biz bunu Mersin'den aldık. Yani şu an Mersin'deyiz. Siz neredesiniz bilmiyorum ama biz Mersin'deki bir AVM'de kaldık.
Ay.
Aa bir dakika nerede?
Bu arada arkadaşlar sadece bir tane kalmış ha. Sonunda buydu, biz de sonu aldık arkadaşlar yani.
Bu ayı acayip sordular.
Bir tane bu kalmış ha yani. Sadece
Şeyin böyle kostümü mü var? Ha şey kostümü değil mi?
ya bu dinozorun oyuncaklarında sadece bu kalmış ya arkadaşlar yani.
Koala, evet şey.
Zaten başka Jurassic World oyuncağı bulamadık ama McDonald's'tan da bunu aldık yani zaten böyle.
Koala'nın tanını Şu. Koala'nın tanını ayı.
Güzel bence bu oyuncak yani.
Lara ve bu ayı kazandı.
Hatta yumurtalıyla çıkıyor. Yumurtası var bildiğiniz.
Wolverine.
Bitirelim. Bir tane daha sonra.
Ayı kazanıyor. Ve alandan çıkıyor.
Arkadaşlar işte böyle yumurtası var burada. Allah nur melekleri gitti geldi oldu arkadaşlar. Bunun da yumurtası işte dediğim gibi. Hatta bunun kutusuna gerek yok. Bu arada arkadaşlar aldığımız yerin McDonald's olduğunu böyle görebileceksiniz. İşte McDonald's verdi. Burada da Jurassic World hikayesi var.
Yani çok
Ha bu arada arkadaşlar şeyi de var yani logosu da var. Bu arada şunu söyleyeceğim. Bu oyuncağı var ya McDonald's oyuncak olarak satıyor arkadaşlar bildiğiniz. Bildiğiniz oyuncak olarak McDonald's bunu satıyor arkadaşlar.
doğru koşuyorlar böyle.
Biz de aldık T-Rex.
Oha.
Tabii T-Rex alacaktım çünkü arkadaşlar Jurassic World'un asıl dinozoru T-Rex.
Burada zaten ölmen gerekmiyor olması
Hatta damgasında bile var bakın.
Değil mi Lara?
Jurassic Park Tabi damgasında T-Rex ve zaten seride
Aynen. Ayısı neden var? Bizim ayının neden her zaman canı yenileniyor ayının?
iki tane, her filmde iki tane yer alan dinozordan birileri arkadaşlar.
Çünkü Nita'nın öyle bir şeyi var.
Diğeri de Velociraptor.
Yıldız gücü var.
Biliyorsunuz ki.
Ay ona can veriyor.
Ama bu arada arkadaşlar bu dinozor da artık benim favori dinozorum oldu vallahi, güzel bir dinozor şöyle.
Nitalı ayı. Nitalı ayının cadı.
Ayak kafasını da benziyor. Bu arada arkadaşlar bayağı renkli bir dinozor bence. Ne dersin baba, bayağı renkli bir dinozor mu?
Kesinlikle.
Yani bence belli. Ha bu arada arkadaşlar sevdiğim taraflarından biri de bu yani. Bakın kuyruğunu yapacağım böyle. Bu arada arkadaşlar şu ayağı da kıpırdıyor. Bakın ayağı da şöyle böyle.
Nani'nin Nani'nin gerçek hali nasıl?
O ayağı da bu oraya doğru açılıyor.
<laughs> Çamaşır makinesi. Mortis'inki
Şu var böyle. Arkadaşlar bu arada paketini bir daha gösterelim. Siz de alabilirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar bunu niye aldınız diye soracak olursanız.
Aa, bu da satılmış.
Arkadaşlar babam normalde hep buraya gelirken bana bir tane hediye alıyordu, tamam mı?
gidiyor.
Aldığı hediyeyi ben beğenmedim arkadaşlar. Onu iade etmeye gittiğimizde iade edecektik. Başka bir tane alacaktık Jurassic World olarak.
Ne biçim Spike?
Bunu aldım ben de, bunu da değiştirdim. Bence bu güzel bir dinozor yani.
Dara bu nasıl Spike?
Fena da değil. Güzel bir dinozor. Yani fena da değil bence. Ha bu arada arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra bir 10 dakika falan
Eski halini yeni halini karşılaştıralım işte.
En iyi
sonra Katman Listemizin yeni videosu gelecek yani. O yüzden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun da burada o zaman
adamlara ilgili
sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoları izleyip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar beni gerçekten dünyanın en mutlu insanı edersiniz arkadaşlar.
na İşte gibi.
Dediğim gibi kanalımız şu an 30 abone, 31 abone olacak. Hatta 40 abone ulaşsın istiyorum ben. Bayağı abone de olsun arkadaşlar. 50 bin abone olsun kanalımız.
Kostüm bile, aa bu da kostümlü.
50 bin abone olsun istiyorum.
Ama hayır diyorlar.
Evet arkadaşlar o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim o zaman.
Ay bir kişi evet dedi.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendisine hayır dedi.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.